Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte sizinle sufle yapacağız. Daha önceki yediğiniz suflelere benzemeyen, sizde bağımlılık yapacak çok güzel lezzetli bir sufle. Önce 50 gram tereyağı veya margarin, 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker, vanilya, 100 gram bitter çikolata, 1 yemek kaşığı kakao, 3,5 su bardağı da süt. 3 de yumurta. Yağımız eridi. Unun çiğ olmaması için unu biraz kavuruyoruz. Çiğ un kokusu çıksın, iyice kavuruyoruz. Şekerin yarısını ve 3 su bardağı sütü ilave ediyorum. Puding gibi karıştırıyoruz. Pudingimiz oldu. Çikolata, kakao ve vanilyaya katacağız. Soğumaya bırakacağız karıştırıp. Yarım bardak şekerim kalmıştı. Onu buraya koydum. Şimdi yumurtaları ayıracağım. Sarısını buraya, beyazını buraya blenderda çırpacağım. 3 de tuz atacağım. Çok az bir şey. Arkadaşlar, beyazını köpük haline getirdim. Kar haline. Sarısını da soğuyan hamura tek tek ilave edip karıştıracağım. Bir daha. Tamam.
İstiyorum.
Şöyle göster, kapat. Kaselere dolduruyoruz. Arkadaşlar, fırınımızı alt üst yaktık. 15 dakika pişireceğiz sizinle. Arkadaşlar, suflemiz hazır. Şimdi sunuma geçiyoruz. Arkadaşlar, suflemiz hazır. Demin Rüveyda kızım yani telefonu ellediği için şeylerimiz bozuldu. Bakın, çok güzel pişmiş. Cıvıklığını istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Çok cıvık seviyorsanız erken kapatabilirsiniz. Böyle seviyorsanız çok güzel oldu. Afiyet olsun.